Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. sekiz yüz K V Maxan marka trafomuzun arızası üzerine ges sahasına gelmiş bulunmaktayız. Ges sahası Büyükşehir Belediyesi'ne ait. Ee, dört buçuk M V şeklinde olmak üzere bir tesise sahip arkadaşlar. Ee, burada sekiz yüz K V'nın açma verdiğini ve trafonun herhangi bir arızaya sebebiyet verdiğini görmekteyiz. Yağ kaçakları giderilecek. Ondan sonra sizlerden gördüğünüz üzere başlık temizlemeleri ve trafoyu devreye alarak bakımlarını yapıp testlerini yapıp tabii ki oran testini, izolasyon testini, direnç testini yaptıktan sonra trafoyu sağlıklı bir şekilde devreye alacağız arkadaşlar. Sağ olun, iyi günler dileriz. Şu an oran test cihazıyla trafonun oranını ölçeceğiz. Sargılarında bir problem olup olmadığını gözlemleyeceğiz. Sizlere şöyle söyleyeyim. En büyük iş olan A G tarafını boşaltma işini yapmıyoruz. Sadece nötrü boşaltmamız yeterli oluyor. Çünkü ee, burada direnç gösteren, birbirine geri dönüşüm gösteren ve direkt topraklı olduğu için, işletme topraklaması nötre direkt bağlı olduğu için GES'lerde herhangi bir kesiş şartel olmadığı için bu nötrü kesmek zorundayız. Yani bağlantısını sökmek zorundayız. Ama yüksek gerilim tarafında öyle bir şeye gerek yok. Sökmez, sökmeden yine yapabilirsiniz ama plugin başlık olduğu için bize teste izin vermediği için bu tarafını söktük.